Kirpik serumlarınızda sizi bekleyen bir tehlike olabilir. Bununla alakalı ufak bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Son zamanlarda özellikle TikTok'ta kirpik serumlarını kullandıktan sonra göz çevresinde yaşadıkları problemleri anlatan kişilerin videoları viral oldu. Göz çevresindeki yağ dokusunu kaybeden, göz rengi değişen, göz çevresindeki deride koyulaşma yaşayan ve hatta kıllanma yaşayan bir sürü kişi olmuş. Bunların videolarını görebilirsiniz. Bunun sebebi de aslında bu tarz ürünlerin prostaglandin analog dediğimiz içerikleri içermesi. Bu aslında göz tansiyonu, glokoma tedavisinde kullanılan bir içerik. Fakat daha sonrasında görmüşler ki bunun yan etkisi olarak kirpiklerin çok ciddi uzamasına tanık oluyor insanlar. O yüzden de kozmetik firmaları tarafından daha sonra kirpik serumlarında kullanılmaya başlanıyor bu içerikler. Fakat gördüğünüz gibi bir sürü yan etkisi var. Dolayısıyla bu içeriklerin olmadığı başka ürünlere yönelmeyi düşünebilirsiniz. Ben ekrana da içerikleri listeleyeceğim. Ekran kaydı almak isteyenler için. Eğer daha önce kullandıysanız ve bu tarz yan etkiler yaşadıysanız da ürünü kullanmayı bırakmanızı tavsiye ederim. Ufak bir uyarı olsun istedim. Bu kadar viral olmuş bir konuyken. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.